Dün gece ne olduysa damadın gözleri ağlamaktan balon gibi şişmiş. Sabah da hiçbir şey yemeden gitti. Öykü desen, sus desen susmaz. Dır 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 konuşur. Böyle ağzını mühürlemiş tek laf etmiyor. Ya insanı çatlatır bunlar. Sen derdini anlatmasan biz nereden bileceğiz?
Bırak onlar anlatmasın ya. Ben öğrenmesini bilirim.
E nasıl öğreneceğim? İyi polis, kötü polis. Çocukları sorguya mı çekeceğiz?
Hı. Hayır. Kamera alacağız, kamera. Eve yerleştireceğiz. Sonra da izleyip neler döndüğünü öğreneceğiz.
Çok ayıp Salih Bey. Yeni evli çiftin odasına kamera konur mu? Tövbe tövbe.
Dün gece duvara bardak dayayıp dinlerken ayıp olmuyordu ha Sakız Hanım? <laughs> Herhalde yatak odalarına kamera yerleştirmeyeceğiz. Hadi gel gel.
Sen iyiden iyi röntgenci olmuş. Beni mi gözetliyorsun? Gözüküyor muyum Salih Bey? Ekrana çıktım mı?
Çıktın Sakız Hanım, çıktın ama içine düştün biraz. <laughs> Uzaklaş biraz.
Şimdi?
Uzaklaş. Ha? Tamam. Görüntü tamam. <laughs>
Ay maşallah yani neler icat ediyorlar. Canlı canlı izleyeceğiz değil mi? He? Ne oldu buna?
Sakız Hanım.
Ha.
<laughs> Planımız şahane. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek gerek. Yani kamerayı çiçeğin içine koymayı iyi akıl ettin. <laughs>
<laughs> Ama gene de diyorum ki acaba vaz mı geçsek? Yani yakalanırsak rezalet, yüzlerine bakamayız. Ama çok da masraf ettik.
Yok ya, yok. Ben taktım kafaya. Bunlar bizden ne saklıyor mutlaka öğreneceğim. Ama yakalanırsak da benim haberim yok.
Ha.
Deden yapmış der geçersin.
Senin üstüne atarım.
Ha, benim üstüme at. Şimdi ben aşağı ineceğim gene. Ses kontrolü yapacağım, tamam mı?
Ben konuşayım mı, ne yapayım? Türkü mü söyleyeyim?
Türkü söyle, türkü söyle ama geze geze söyle böyle.
Ha.
Her tarafta bakalım ses kontrolü iyi mi?
Ha, geze geze. Tamam, geze geze.
Geze geze.
Bahçeler de börülce, bahçeler de börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.